Evet, yedinci Kemah Köyleri Efs- Kemah Köyleri Efsaneler Futbol Turnuvası'nın ikinci haftasında sizlerle birlikteyiz sevgili izleyenler. Yanımızda Gediktepe Köyü'nden Gediktepe Spor'un e, teknik direktörü Sayın Dursun Hocam var. Dursun Hocam, ikinci haftadayız. Neler söylemek istersiniz turnuvanın genel gidişatı, gidişatı hakkında?
Evet, önce e, herkese selamünaleyküm. E, bu sabahleyin erkenden burada bu kadar milletin toplanmasına vesile olan bu turnuvayı düzenleyen bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir organizasyon. Yani biz e, kırk senedir, kırk beş senedir bu işin içindeyiz. E, eski dostlarımızı, arkadaşlarımızı görmekten de gayet mutluyuz. Görüyorsunuz yani gençlerden daha çok ilgi var. Onun için emeği geçen herkese teşekkür ederim. Katılan bütün takımlara başarılar dilerim. Sizlere teşekkür ederim. Sabahın erken saatinde buralarda yani insanlarla haşır neşir oluyorsunuz, görüşüyorsunuz. Güzel bir olay. Bence devam etmesinde çok büyük fayda var.
Kesinlikle.
Yani bu şekil herkese teşekkür ederim.
Gençlere örnek oluyor.
Gençlere örnek oluyor, evet. Yani aslında gençlerin de böyle yani dernek başkanlarının ve bu buradaki yaşlıların, yani yaşlıların demeyelim de biraz işte yaşı ilerlemiş olanların çocuklarını da çocuklarını, yeğenlerini getirip burada hani buradaki güzel olaylara şahit olmasını istiyorum. Bu, bu vesileyle en azından normal bizim turnuvamıza da faydasını olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani olaylar bu şekil. Ben e, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bir sorularınız varsa da gene cevaplayabiliriz. Başkana, derneğe, bu işte emeği geçen herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Dursun Hocam, değerli yorumlarınız için çok, çok teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyenler, röportajlarımız hız kesmeden devam edecek.